Selamlar arkadaşlar. Tipe bak.
10 liraya 7 liraya menü mü yiyorduk ya biz?
10 lira 7 liraya menü yiyorduk. Evet, selamlar arkadaşlar. Bu bölümümüzde, her bölüme bu bölümümüzde diye giriyorum. Bir şablonum var belli ki. Otomatikman default olarak varsayılan şekilde bunu kullanıyorum. Evet, bu bölümümüzde Arby's'den sipariş verdik. Arby's'ten siparişlerimizi kimden dinleyeceğiz? Sevgili Ercan Bey'den.
Bütün seyircilerimize <laughs> önce merhaba diyorum. Umarım iyilerdir, keyifleri yerindedir.
İçeriği alalım bence. Cevap bekledi resmen sizden. Umarım iyilerdi ki bir şey deyin de başlasın yani.
İkinci yemekte bilmiyorum abi ne oluyor böyle herhalde.
İlk yemekten iki tane veriyoruz sana, çöküyorsun.
Evet.
Patates oluyorsun sonra. Bundan sonra sana ilk yemeği vermeyeceğiz kardeşim.
Evet, ben ilk yemekte bana yemek vermeyin abi.
Tamam. Onları kenara ayıracağız. Ercan'ın yemeği diye bitince vereceğiz.
Abi bu bölümümüzde Arby's'den sipariş verdik. 2 adet menü sipariş etmişiz. Beef and Cheddar menü, Chicken Deluxe menü. Beef and Cheddar menüde Beef and Cheddar burger söylemişiz.
Sandviç.
Artı ekstra olarak kırmızı soğan istiyoruz demişiz. Patates olarak curly fries istemişiz.
Orta boy sanıyorum.
Orta boy.
Hı.
Bir adet Coca-Cola Light seçmişiz içeceğimizde menüdeki.
Zero değil.
Zero değil, light.
Light.
Sarımsaklı mayonez, baharatlı sos, soğan halkası seçmişiz altılı.
Ekstra bu da.
Barbekü sos istemişiz. Bir de enteresan bir şey görmüşüz burada. Termal taşıma çantası istemişiz.
Evet, ekstra seçeneklerde termal taşıma çantası var. Ücretli olarak.
Yani nasıl bir şey merak ettim.
Sıcak tutmasını bekliyoruz.
Evet.
Okey.
Roast Chicken Deluxe menüde Roast Chicken Deluxe var. Bu da bir sandviç ismi. Tırtıklı patates istemişiz bununla birlikte. Büyük boy. Sprite istemişiz. Sos olarak da ketçap mayonez istemişiz. Bu kadar. Ekstra bir sos istememişiz.
Okey. 17.48'de vermişiz bu siparişi gördüğüm kadarıyla. 18.08'de gelmiş. 20 dakikalık. Mükemmel bir zaman.
Evet. Bayağı çabuk geldi. Hızlı geldi. Tebrikler buradan bu sipariş demeye geçenleri.
Şimdi burada yine bir emekçi buldu ve teşekkür etti. Emekçi seviyor. Emekçi sevilmez mi be?
Severim. Bayılırım.
17.48, 18.08, 20 dakikalık bir zaman. Üzerine bir de termal, yani ısı korumalı çanta. Bu siparişimizin oldukça sıcak gelmesi lazım. Hemen pakete geçiyorum. Şöyle. Termal çantamız bu olsa gerek.
Tamam. Evet bu.
Baktığımız zaman oldukça termal. Burada arkadaşlar içeriğimizin bilgilerinin yer aldığı bir bilgi fişimiz var. Ama fişimiz içindedir diye düşünüyorum. Bu ne demek? Kendi imkanlarımıza verdiğimiz siparişler hakkında kendi fikirlerimizi, deneyimlerimizi paylaşıyoruz demek. Bu videoda herhangi bir işbirliği veya reklam yoktur. Reklam varsa da alacağınız kadardır yani. O reklamı biz yapmıyoruz. Biz bir şey almıyoruz yani burada. Sizin alacağınız kadar olduğu için hashtag reklamdır diye yazıyoruz ama işbirliği yok. Hemen bunu buradan bir ayırıyorum. İçeceklerimiz şöyle ayrı gelmiş.
Evet. Süper.
Sprite, Coca-Cola Light. Gayet doğru gelmiş ve ikisi de buz gibi gerçekten. Yani elimde bir süre tutamam. Bunu böyle direkt ele mi verdiler?
Evet, direkt elime verdiler.
Tamam. Burası da yapışkanlı.
Evet, yapışkanlı.
Bakın yapışıyor.
Ben de seni onaylıyorum burada. <laughs>
Şuradan anlayın.
Elimden zor ayrılıyor. Oldukça yapışkan. Güzel. Çantanın yapısı şöyle, içerisinde o yansıtıcısı, termal şeyi sıcaklığı korumak adına. İçerisinden de şu paketimiz çıkıyor. Termal çantamız, buna 25 lira gibi bir şey verdik diye hatırlıyorum. 20-25 lira gibi bir şeydi. Tam şu an hatırlayamadım. Doğrusunu buraya yazacağız zaten.
Gayet güzelmiş, ben beğendim brandingi.
Acaba kullanılacak bir şey mi? Biraz ince gerçi de. Hani bundan sonra termal çanta olarak ben buna kuryeyle <laughs> çıkabilir miyim acaba? Çıkamam muhtemelen.
Ama ben şey yaparım ya, ben kullanırım onu.
Şey güzel. Dediğin gibi brandingi, tasarım hoş. Şöyle paketimiz arkadaşlar. Kağıt torbamız. Şuralarda bir takım yırtıklar var.
Olsun, çantanın içerisinde sıkıntı yok bence.
Oldukça sıcak. Oldukça sıcak. Patateslerimiz delikli kutuda. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Bu patateslerin böyle delikli kutularda gelmesi gerekiyor ki yumuşamasınlar.
Ya bunun başka bir çözüm yolu yok ya.
Evet. Buna dikkat etmişler. Diğer patatesimizi de çıkarıyorum. Birisi tırtıklı büyük, bir tanesi curly orta patates olması gerekiyor. Nasıl hakimim? Normalde bu neydi, bu neydi, bu neydi derim. Çünkü niye? Hiçbir fikrim yok. Bu sefer böyle oldu, anlamadım yani. Bana çaktırmadan B12 mi enjekte ediyorlar acaba? Devam ediyoruz. Sonra laf ediyorsunuz abi açmıyorsun hemen diye. Açıyoruz işte. Burada bir sandviçimiz. Burada bir diğer sandviçimiz. Hepsinin kutuları oldukça sıcak şu anlık. İçlerine de bakacağız. Burada soğan halkalarımız promosyon olarak ekstra menü dışarısında bir bütçe ayırarak sipariş ettiğimiz. Soslarımız. Bunlara tek tek ne olduklarına bakacağım. Hızlıca şu paketi ortadan kaldırayım. Hem de kurguda bana daha az düşsün, daha az iş düşsün istiyorum. Bunu da şöyle ayırdık.
Fiş çıkmadı mı?
Evet, fiş çıkmadı. Sadece ücretin yazdığı ve diğer bilgilerin yazdığı şöyle burada rakamı görebiliyoruz. 785 lira. Teslim süresinde 30 dakika yazmışlar. 20 dakikada geldi. Tebrik ederiz. Kendileri hem restoranı hem de emekçi kurye arkadaşlarımız. Ercan söylemeden ben söyleyeyim dedim. Biraz da puanı ben toplayayım. Soslarımıza bakalım doğru mu? Garlic sos, sarımsaklı mayonez sipariş ettiğimiz gibi. Ketçap ve mayonez söylemiştik. Ketçap burada. Mayonez burada. Niye bunları saklıyorsam bilmiyorum. Diğerleri de barbekü sos. Barbekü sos söylemiş miydim? Bundan emin değilim.
Barbekü sos söylemişsin.
Okey. Bir de baharatlı sos. Bunu hatırlıyorum. Baharatlı sosu merak ediyorum. Fiyatlardan bahsedelim.
Beef and Cheddar menü 465 TL. Roast Chicken Deluxe menüde 320 TL fiyatları. Toplamda da 785 TL ödemişiz. Herhangi bir indirim platformun veya restoranın yok.
Okey. Bunun içerisinde ekstra soğan halkası ücreti ve ekstra çanta ücreti de var. Hızlıca açacağım. Sonra yakından bakacağız arkadaşlar. Patateslerle başlayayım. Şimdi curly ile tırtıklı arasındaki fark. Curly'nin curly, <laughs> tırtıklının da tırtıklı olması.
Yuvarlak.
Evet.
<laughs> Yani.
Şu tırtıklı patatesimiz double geldi. Çift sarılı geldi bana arkadaşlar. Çift sarılı, öyle sarışınlık çift önemli. Bu da şey, Ceyhan'ın C'si, evet.
Ceyhan'ın C'si.
Bundan iki tane daha alınca <laughs> otomatik şey oluyorsun. Evet. Ulumaya başlıyormuşum burada iki tane daha alınca. Hangisi büyüktü? Tırtıklı mı büyüktü?
Tırtıklı büyük.
Evet, zaten görüntüsüne de göre o.
Hı hı.
Okey. Soğan halkamıza bakalım. Ekstra söylediğimiz 6 adet soğan halkamız.
Gayet güzel duruyor.
Sandviçlerimize bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz bunlar burger değil. Ama eski videomuza bakarsanız eski videomuzun döneminde Arby's de burger yazıyordu yanılmıyorsam bazılarına.
Hı.
Çünkü şey, bizim memlekette sandviç o kadar tutmayan bir şey ya. Roast Chicken Deluxe sandviçimiz o zaman burger diye geçiyordu.
Hı.
Muhtemelen Türkiye pazarında, çünkü normalde Amerika'da zaten hep sandviç olarak geçiyorlardı. Ama Türkiye pazarında burger diye geçiyorlar. Çünkü burası sandviçe çok alışık değil yani fonetik olarak
Ya ekmek arasına paramı vereceğim.
gibi oluyor. Halbuki <laughs> burgerde baktığı zaman ekmek arası ama evet, yani o algı öyleydi.
Yani evet. <laughs> Ekmek arası.
Fakat artık bütün menülerde her şeye sandviç yazıyorlar. Amerikan tarzı etli sandviç. Adamların açılımı o. Sloganları da bildiğim kadarıyla et cheese miydi?
Et cheese.
Yabancısından bir çevrimleri var Türkiye'de de kullandıkları.
Hı hı.
Sanırım etçiyiz biz.
Et cheese biz.
Aynen. Menülerine sitelerinde yazdığına göre de 4 saatte pişiyormuş bu roast beef'ler.
4 saatte.
4 saat fırınlanmış roast beef eti diyorlar. Hatta kaburga olanlar 14 saat mi 16 saat mi ne?
Hı.
Sen ne diyorsun?
<laughs>
Katıldığını düşünüyorum. Okey. Okey. Roast beef. Okey. Bakacağız oğlanım, evet. <laughs> O zaman hızlıca yakın planlara geçelim arkadaşlar. Hem soğutmadan. Çünkü gerçekten ikisi de çok sıcak. En azından artık sıcak olduğunu biliyoruz soğusa bile. Daha sonra roast beef'lerle ilgili de birazcık size bilgi atalım. Soğan halkamızla hızlıca başlayacağım. Şöyle soğan halkalarımız şöyle çıtır görünüyorlar.
Hı hı.
Ama bence biraz daha pişmeli gibi.
Evet, biraz daha pişmeli ya.
Renklerden öyle. Daha altın rengi olmalı.
Biraz evet, turuncuya yaklaşmalı yani biraz.
Aynen öyle. Patatesimizin pişmesi gibi. Bu aynı zamanda baharatlı da bir patates. Bu körlüler anladığım kadarıyla ama sanırım biraz fazla yağ. Baksana şuralardan anlıyorsun.
Evet. Biraz yağ çekmiş.
Yağ çekmiş. Tırtıklı patatesimiz.
Hı hı.
Formu güzel.
Evet.
Oldukça iyi formu.
Bu arada benim en çok sevdiğim patateslerden birisi. Bu güzel pişiyor çünkü.
Ben elma dilim seviyorum. Baharatlı ve tırtıklı. Şimdilik şöyle biraz kenara çek. Şöyle açıyorum sandviçimizi.
Roast beef galiba.
Evet, şimdi şöyle.
Ekmeği güzel duruyor. Evet, roast
Cheddar'lı.
Hı hı.
Kırmızı soğanımız istediğimiz.
Evet, ekstra kırmızı soğan istemişiz ama biraz yani çok koymuşlar.
Çok mu koymuşlar? <laughs>
Abartmışlar biraz sağ olsunlar.
Şöyle arkadaşlar. Ekmeğin sıcaklığı iyi bu arada. Ekmek hamurlaşmamış da.
Bu arada bir şey soracağım. Bu kırmızı soğan ekstra ücret ödediğimiz bir şey miydi?
Biraz yumuşamış ama. Yok.
Ha.
Ücretsiz seçebiliyorsun.
Ücretsiz seçebiliriz. Okey.
Aynen öyle. Şöyle roast beef'imiz ince dilimlenmiş dana etimiz 4 saat pişirilmiş. Et oranımız güzel bence.
Evet, et oranı güzel. Ben de beğendim.
Şöyle ekmeğimiz bir tık yumuşak ama kesinlikle hamurlaşmamış.
Sandviçin.
Bence ekmekleri böyle. Sandviç ekmeği de birazcık normal ekmek değil ya en nihayetinde bu.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle daha sonra lezzetine de bakacağız. Chicken Deluxe olduğunu düşündüğümüz Roast Chicken Deluxe sandviçimiz.
Roast Chicken Deluxe.
Şöyle. Şimdi şöyle arkadaşlar, ekmeğimiz hala epey sıcak ya, güzel. Şunun arasının altında ince kesilmiş, bunların tavuk göğsü olduğunu düşünüyoruz tabii. Tavuk göğsü dilimleri.
Yani umarım öyledir. Ama biraz da döner gibi duruyor.
Ama bak, ama güzel olan o biliyor musun?
Ne?
Şey değil yani. Yani şu ayrıldığında anlıyorsun ya şu lifleri.
Lif lif yani bütün bir şekilde şey roast edilmiş.
Ha, bu önemli. Ha, bir göğüs parçası roast edilmiş bütün bir şekilde.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra dilimlenmiş.
O güzel, evet.
Yani birleştirilip etlerin kıyma gibi birleştirilip üzerinden kesilmemiş.
Evet.
Bu güzel böyle olması.
Yani bir salam gibi yapıp öyle şey yapmamışlar.
Hah, bravo. Böyle olması güzel. Bu mesela bu işte şey ayırıyor. Bir tek restoranı diğer tavuk sandviçlerden, burgerlerden ayıran şeyler bunlar.
Evet. E tabi bu daha sağlıklı olan bir şey yani.
Bu güzel. İlk başta göremedik ama domateslerden oranı iyi görünüyor arkadaşlar.
Evet, gayet iyi. Ekmeğe göre gayet iyi.
Tavuğun oranı. Evet.
Ya fazla olsa buna sığdıramazsın zaten.
Bence ekmek biraz küçük ama.
Evet, ekmek bir şeye göre diğerine göre biraz daha küçük.
Gerçi evet. Hamurlaşmamış, hala tutuyor.
Hı hı. Güzel.
Bu önemli. Evet, roast beef'le başlayalım. Yani
Evet, beef and cheddar. Ben şeyi merak ediyorum. Acaba bunu restoranlarda mı pişiriyorlar?
yok.
Yani yoksa mesela pişmiş bütün bir şekilde bütün bir şarküteri paketinde mi mesela dağılıp orada mı kesiyorlar?
Aynen.
Yoksa dilimlenmiş ve paketlenmiş olarak mı gönderiyorlar? Ben bunu merak ediyorum.
Restoranlarda pişirmeleri demek ustadan ustaya değişme ihtimali de doğuruyor.
Tabii.
Bütün bir şekilde pişirip restoranlara göre yine bütün getirip ama restoranlarda sıcak tutmak üzerine kurulu.
Hı hı.
Benim bildiğim bu. Ama şey önem veriyorlarmış yani. Bütün 4 saat fırında pişirip ona göre ince ince dilimlenip restoranlara getirip sıcak tutulması. Restoranlara bütün gelmiyor da olabilir, pardon. Onu da düzeltelim. Yani bu tarz, daha önceki bir videoda da söyledim. Bu tarz dilimlenmiş roast beef, ince etler falan çok bana göre değil aslında. Benim damak tadıma, hani Arby's de o yüzden benim damak tadıma çok işin gerçeği uymuyor. Başarılılar ama biraz fark var ya işte.
Anladım ama ben seviyorum ya roast beef. Yani böyle şey tütsülenmiş. Yani füme etler benim damak tadıma uygun yani. Özellikle sandviçte. Ne söyleyeceğim?
Gözün daldı, lafını unuttun.
Evet, gözüm daldı.
Güzel.
Güzel. Fotoğraf güzel.
Cheddar dağılıp her yeri mahvetmemiş. Bu güzel.
O güzel. Evet harbiden.
Cheddar yeterince var. Cheddar çünkü örter ya bunun hepsini.
Hı hı.
Yani bu örtmesine çok izin verilmiş, bence doğru yapılmış. Ya birisi az diyebilir buna, evet, bakan birisi, sen öyle söyledin mesela. Bence fazlası cheddar sosun çok örtüyor yediğimiz şeyi yani.
Evet.
Burada çok ana karakter et yani. Kırmızı soğanı var. Ekstra koyduğumuz çok az. Kendilerinin özel ekmeği. Soğan aromalı bir ekmekmiş bu.
Hı hı. Hmm.
Soğan aromalı ekmek.
Soğan aromalı. Garip.
Bakalım. Böyle böyle sıfıra <laughs> bir şeyi ikiye bölerek sıfıra ulaşamazsınız arkadaşlar. Zenon paradoksu diye bir şey var. Bilir misiniz onu? Böyle bir kurşun attığın zaman teorik olarak o kurşunun asla hedefe ulaşamaması gerekiyor. Çünkü hızı boyunca sürekli, yani o zamanda hız boyunca o aradaki mesafeyi sürekli ikiye bölerek yol kat ediyor. Ve herhangi bir şeyi ikiye bölerek sıfıra ulaşamayacağın için o kurşunun oraya varma ihtimali teorik olarak yok.
Abi ye artık şunu.
Yıllarca böyle düşünülmüş bu. Şimdi bak, düşünün şu kırıntı var. Bunu da ikiye böleyim. Bu parçalar gittikçe çoğalır ama asla tamamen bitme ihtimali yok. Sonra Zenon paradoksunu da delmişler ama. Çok uzun süre öyle düşünülmüş, o da yalan. Yani anlattığım hiçbir şey şu an hiçbir şey ifade etmiyor. Ama bence çok güzel fikir ya.
Roast beef sandviç bence de iyi fikir.
Hazırsanız. Evet. Yani yiyince fark ediyoruz. Servis parçalarımız yine yok.
Evet. Yine yok, yine yok. Yine kendi imkanlarımızla, kendi prodüksiyonumuzla.
Ekmeğin tadına bakmak istiyorum. Ama etle ilgili yorumumu yapayım. Çok beğendim. Sıcak her şeyden önce. Sıcak olması da önemli arkadaşlar. Bu etin sıcak gelmesi lazım. Olayı o. Ekmek. Ya evet de bariz bir soğan aroması alacağımızı ben düşünmüyorum.
Galiba üstünde soğan parçaları da vardı.
Ete bir bakalım. Evet. Lif lif bölünüyor gayet. Lezzetini beğendim. Ben cheddar'ı bu kadar seviyorum galiba. Bence çok isabetli. Fazlası benim etteki lezzeti... Gerçi bayağı et var. Bu etin lezzetini biraz zor örter ama.
Evet bayağı.
Gramajını yazmıyorlar.
Evet aslında kaç gram et olduğunu bilsek iyi olur. Peki geçenlerde Kızıl Sakal sandviçten yedik. Oradan sipariş ettik. Sence ekmek olarak bu ekmek mi yoksa Kızıl Sakal sandviçteki ekmek mi? Yani Kızıl Sakal sandviçteki taze ekmekten mi tercih edersin yoksa bu şekilde yumuşak bir ekmekten mi?
Bu şekilde.
Okey, teşekkürler.
Sen şimdi kesin bizim şeylerimizi oynarsın. Milli değer duygularımızı oynarsın. Ben seni tahmin ettim.
Bilmiyorum da yani
Oynayamayacaktı, oynayası geldi. <laughs> Ben söyleyince.
şey tabii Eren Kaşıkçı'nın Tokatlı olması hasebiyle tabii ki de o ekmek. <laughs> Ama şey ya bizde böyle bir sandviç değil de biz ekmek arası vardı ya hep. Ekmek arası.
Evet.
Hep de o ekmekte biz şeydi yani fırın ekmeği, bakkal ekmeği.
İşte ben normalde de çok mesela ekmek arası şey yerken beni çok az görürsün. Yani mesela ben o kadar ekmek ekmek sevmiyorum abi işte. O yüzden mesela bu ekmekler, bu yumuşaklık falan bence bir... Ya bu bir harmoni oluşturuyor. Bütün aromalar birbirlerine... O ekmeğe aromanın geçmesi de daha zor.
Evet, kesinlikle. Bizim sandviçle tanışmamız biraz daha geç oldu memleket olarak.
Ya daha doğrusu yediğimiz ekmek arası şeylerin adının sandviç olduğunu biraz da geç öğrendik gibi. Bilmiyorum, ben en azından öyle.
Diyorsun.
Yani ekmek arası köfte.
Enteresan.
Mesela işte ekmek arası. Ondan sonra işte hani çocukken sen annene sandviç mi yap derdin yoksa ekmek arası mı derdin?
Ekmek arası mı?
İşte ekmek arası bizim için o.
Hatta salçalı ekmek kadar bilmem neli ekmek.
<laughs> Salçalı ekmek. <laughs> Evet yani. Bizde biraz sandviç kültürü sonradan oturdu gibi yani. Bizim jenerasyonda.
Yani dilimize sonradan girdi. Kültür belki vardı ama adı o değildi yani.
Evet. Evet, adı o değildi. Çünkü ekmek arasıydı yani o.
Şimdi arkadaşlar bu da şöyle. Şuna baktım. Biraz dağıttım. Çok iyi çatal yapamadım. Bir de yani arkadaşlar reklam ve işbirliği yoktur. <laughs> Güzel bir şey söyleyeceğim çünkü çekiniyorum bazen güzel bir şey söylemekten. O kadar bol ki içeriği ekmeğine de göre. Hakikaten taşıyor. Bu bir fast food restoranı. Ona rağmen iyi sarmışlar. Yani özenilmiş demeye çalışıyorum. Yani bir paketi alıp atılmamış. Sana vermeyecektim.
Bana mı verecek? <laughs> Bana mı verecek?
Elimde kaldı sadece ve ayaklandı bunu görecek. Kedi misin oğlum sen?
Merak ettim ya.
Ya abi afiyet bal. Şimdi arkadaşlar burada şeye bakmıştım ben yakın planda dikkat etseniz lifli mi diye. Böyle kıyma gibi işte pres yapılmamış tavuk değil, direkt bir göğüs parçasından yapılmış. Bu çok daha iyi demek. Bu önemli. Tamamen zaten bir parçanın bir göğüsten yapılması imkansız. İlla ki bunlar birleştiriliyorlar. Lif lif olması bu tavuk sandviçin gerçek bir tavuk sandviç olduğunu gösteriyor. Pres bir tavuk kıyması gibi ya da işte o yediğimiz tavuk burgerlerdeki gibi değil. Zaten şöyle bakınca da resimde homojen bir form görmüyorsun.
Aslında daha sağlıklı, daha az katkı maddesi var.
Kesinlikle. Bir et markası olarak öylesine menümüze de tavuğu koyalım değil, tavuğa dair bir fikrimiz var demişler.
Hı hı. Şey de yapabilirlerdi yani herhangi bir işte bir hazır bir şinisel. Basit bir tavuk şey panellenmiş, kızartılmış bir tavuk konulabilirdi ama kendi dediğin gibi dokunuşlarını katmışlar. Bu gayet güzel olmuş. Gayet güzel. Ve ekmeğe bayıldım. Ekmeği güzel.
Sosu da çok güzel.
Evet, sosu da çok güzel.
Mayonezi falan. Arby's beni şaşırttı ya.
Evet.
Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, puanı da düşüktü yani. Arby's'le hiçbir bağlantım yok. Çok Arby's tüketen birisi de değilim işin gerçeği, onu da söyleyeyim. Yani bu tarz sandviçleri çok tüketen birisi değilim. Ama yediğim şeyi beğendim.
Evet, gayet güzeldi.
Ve tavuk şeyi yani öyle kuru bir tavuk falan değil yani.
Evet, gayet güzel.
Sulu sulu. Beğendim.
Yani taze bir şey yediğini hissediyorsun.
Evet. Patateslere bakıyorum hızlıca. Çok daha yumuşak patatesler yedim.
Bence biraz beklediğimiz için olabilir. Burada biraz haksızlık yapıyor olabilirsin. Sos aç sos. Ben baharatlıyı merak ediyorum.
Onu arıyorum. Ben de onu merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Cemil'in şey hikayesi gibi oldu. Benim de abim. <laughs> Hangisiydi o ya? Şey abisi bunun bir anısını anlatmış demişler ki Cem Yılmaz anlattı yalnız onu. O demiş ki benim de anım.
Benim de amcam.
Ha benim de amcam. Yani içine etli şey.
Süpermen 2 oldu ya. Süpermen beni düzeltme. Baharatlı sosumuza Kirby patatesle bakalım.
Ama şu kör patateslerin artık düzelmesi lazım ya.
Bunlar da yani bunların hilalliği de beni benden alıyor yani. Türeyişi okudun mu falan diyesim geliyor.
Hepsi mi o şekilde C şeklinde? Ha işte ya. Sonunda Kirby patates.
Süspansiyon değil mi bu? Baharatlı sosa yatırılmış Kirby'lerimiz.
Yemek daha eğlenceli değil mi ya bunu?
Ben elma dilimciyim.
Ben de tırtıkçıyım normalde.
Ben sostan hiçbir şey almıyorum.
Nasıl ya?
Salçalı sos gibi yani. Baksana tadına gel. Ben getiremedim adını böyle. Acı sosumsu demişler ama acı kesinlikle değil. Salçalı bir sos gibi böyle.
Böyle körili, ekşili.
Nasıl körili ya?
Hafif bir köri var.
Domates salçası zaten o belli yani. Sirke.
Bir umami bir tat var yani.
Acı biber. Abi köri yok en azından da.
Allah.
Vallahi yok köri. Şey var işte nişasta, şeker, ayçiçek yağı, renklendirici, işte dediğim gibi domates salçası, sirke, tuz, başka da bir şey yok. Geri kalanları yok tatlandırıcı, şekerler, protein, köri, körümsü bir şey yok.
O zaman içinde baharat yok bunun. <laughs> Harbiden baharat yok.
Ben de anlamadım. Soğan halkamıza bakalım. Hala çıtırlığını koruması güzel. Çıtır.
Duyuyoruz.
Daha fazla pişse efsane bir soğan halkası olur bu.
Bir 10 saniyeden kalsa.
Aynen öyle. Rengi biraz hala sarı bunun. Yani bu biraz da en turuncularından biri bu hatta. En son bunu almışlar çünkü belli yani. <laughs> Hangisine bakayım? Birine bakayım.
Sprite.
Pipet göndermişler. Islak mendil, pipet.
Islak mendil.
Sprite'ı bana verdi ki o ona kalsın diye. Camı o çekmiş belli ki. Atıyorum Sprite. Epey bekletmemize rağmen yani bu siparişte en son baktığımız şey bu oldu. Hala soğuk. Güzel. İşte eski videodaki fiyatlarla bir kıyas yapmak istiyorum kısa.
Selamlar arkadaşlar.
Tipe bak. Ayrıca genç miymişim? Toy muymuşum?
Bebekmişsin ya burada.
Bebek ya, şu güzelliğe bak.
Yani emekliye emekliye sipariş vermişsin.
<laughs>
<laughs>
Normal menümüz 18,5 liraymış o zaman. Şimdi 320 TL. Takdir sizin. <laughs> Tabi hayat değişiyor. Dünya bir pandemi geçirdi. Enflasyon falan değişti tabii bütün dünyada. Biraz fiyatlar oynadı.
Ama biz dünyadan daha çok değiştik.
22,5 lira bütün menü. Şu an bütün menümüz 785 lira.
Oğlum ya 10 liraya 7 liraya menü mü yiyorduk ya biz?
10 lira 7 liraya menü yiyorduk.
Bu da tuzumuz, salt'umuz.
Bak tuz göndermişler.
Şimdi
Bak o zaman tuz gelmiş.
Pipet göndermişler.
Arby's. Ey Arby's.
patatesimiz var. Bu kıvrımlı olan. Neydi bu? Curly miydi?
Patates yine az.
Curly değil mi?
Curve.
Curly kıvrımlı patatesimiz.
<laughs> Yine C.
Gramaj aynı ama fiyatlar.
Bu nugget'ımız. Ben bununla ama ha pardon ya ne nugget'ı? Kafam öbür sürpriz olan siparişe gitti.
<laughs> Hareketlere bak ya.
Nugget var söyledik. Burada da
Peçete.
En az 7-8 tane peçete koymuşlar ya o zaman.
peçetelerimiz.
Abi şöyle bir harbiden neredeyse bir paket ya.
Devirmeden yapamıyor.
Boş boş.
Boş boş.
Şuna da hiç dikkat etmemişsin. Burgerin içinde şey var.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Patates o zaman daha güzel görünüyor.
Ve chicken flat diye yazmışlar, görüyor musun?
Chicken fried mı? Fried mi lan?
Flat işte.
Ha, fried değil. Filled, anladım. Anladım, fillet.
Yani ayırmışlar, yazmışlar. Bir anlıyorsun yani.
Yani üzerinde şey olduğu yazıyor.
Evet.
Ekmekler daha kalınmış.
Evet ya, ekmek daha güzelmiş.
Ben bilmiyorum. Bence fazla. Yok, ben de şu an söylediğimiz menünün görselini daha çok beğeniyorum.
Juicy. Ben oradakini daha çok beğendim.
Aynen öyle. Çok kalın kesilmiş mesela. Bizim şu anki tavuklar daha önce kesilmiş. Doğrusu bu. Onlar bayağı tavuk döner gibiydi.
Ne var ya? Patates patates mi?
Bu nasıl program ya? Patates mutus var dedi resmen. O zaman videolarımız 8,5 dakikaymış arkadaşlar. Şimdi 24 dakika video yapıyoruz. Sizce hangisi daha iyi? Valla samimi fikrinizi çok merak ediyorum ya. Yani bu 8-9 dakika 10 dakika ortalama var mı yoksa 20-22 dakika abi izleniyor diyor musunuz? Arkadaşlar genel olarak siparişimizden memnun kaldık. İçerik, servis parçaları hariç yine anlamadık. Son birkaç şeyde bu başımıza geliyor. Servis parçaları hariç tamam geldi. Yediğimiz şeyi beğendik. Bu tarz sandviçleri benim tarzım sandviçler olmamasına rağmen ben her ikisinden de memnun kaldım. Tavuk da, roast beef de isimlerini doğru söyleyelim. Roast Chicken Deluxe menü de Beef and Cheddar'da oldukça iyi geldi bize. Hem sıcak hem lezzetli hem de malzemesi bol, hızlı.
Hem hızlı. Evet, hem malzemesi bol.
Yani bu ne demek İrfan puanı olarak? Pek şans vermiyordum ama şans verebilirim gerçekten. Tekrar hatırlatayım, bu bir reklam değil. Kendi fikrimi paylaşıyorum. Belki de siz sipariş verdiğinizde bambaşka bir şeyle de karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Belki daha uzun bir sürede daha problemli bir içerikle karşılaşabilirsiniz. Bizimkinde problem de yoktu. Süresi de gayet iyiydi.
Evet, eksiksiz geldi. Bir tek eksiğimiz
Branding. <laughs>
<laughs> ıslak mendil,
Evet.
kağıt mendil ve pipet. Pipet de konmalıydı bence.
Pipet. Yani belki tuz falan hepsi onların içinde de oluyor. Öyle bir servis paketimizin olması gerekiyordu.
Yani
Arkadaşlar bizi takip etmeye devam etmeyi, takip etmeye devam etmeyenleri devam ettirmeyi, abone olmayı, mümkünse YouTube katıldan üye olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, izlemeyi eksik etmeyin lütfen.
hype'lamayı.
Hype'lamayı, bu hype da neymiş arkadaşlar?
Hype'layın arkadaşlar.
Hype'layın. Instagram'ı takip edin arkadaşlar. Durum çok kötü.
Evet, bir de Instagram'ımız var.
<laughs> Instagram'ı çözelim, üzülüyoruz.
Şuraya bir yere yazıyorsundur muhtemelen.
Evet. Üzülüyorum yani, çözelim o işi. Sizleri çok seviyoruz. Video yapmaya devam edeceğiz. Geri dönüşlerden de çok memnunuz. Tekrardan bir altını çizeyim. İyi ki varsınız, iyi ki bizi izliyorsunuz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
Herkese mutlu ve huzurlu bir gün diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Esenlikler.
Bütün tandırımı çalıyor ya finaldeki. Yani öyle çat diye kapatayım diyorum, sonra beni böyle yaptırıyor. Ama ne yapayım? Yine son lafı kim söylüyor? Ben.
De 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 de. Çık çık.
<laughs> Kapat.